Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine muhteşem bir börek yapıyoruz. Bu böreği yapabilmek için hamur açmayı bilmenize gerek yok. Çok pratik bir şekilde yapacağız. Sizler de izlediğiniz zaman göreceksiniz ne kadar pratik olduğunu. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim ve hemen böreğimin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine öncelikle 2 su bardağı su, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 adet de yumurtayı ekliyorum. Tuzu da 1 tatlı kaşığı kullandım. Damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sıvı malzemelerimi şöylece bir karıştırıyorum. Tüm hamur işlerinde olduğu gibi azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğuracağız. İlk etapta bir miktar un döktükten sonra bir paket kabartma tozunu da döküyorum. Hamurumun kıvamını tam olarak tutturmak için bu aşamadan sonra elim ile yoğuracağım. Tabii ki yine azar azar un ilavesi yapıyorum. Hamurumuzu yaptığınız zaman göreceksiniz gerçekten muhteşem bir hamur oluyor arkadaşlar. Tüm hamur işlerinde de kullanabileceğiniz güzel bir hamur. Şimdi tezgahıma bir miktar un döktükten sonra hamuru burada toparlayacağım. Böreklerinizde hamuru bu şekilde tezgahın üzerinde toparlarsanız hiç topaklanma olmadan güzel bir hamur elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu iyice toparladım. Yumuşaklığını da gösteriyorum. Ve hemen hamurumu 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurumu tekrar tezgahımın üzerine alıp çok kısa süre tekrardan yoğuruyorum. Hamurumuzu şimdi de 8 parçaya bölüyoruz. Her böldüğümüz parçadan yuvarlak bezeler elde ediyoruz. Hazırladığım bezeleri un serpmiş olduğum bir tepsinin içerisine alıyorum. Bezelerimden bir tanesini büyük yaptım arkadaşlar. Onu neden büyük yaptığımı videoda göreceksiniz. Tezgahımı unladım ve ilk bezeden başlayarak açmaya başlıyorum.
Hamurumuzu çok büyük şekilde açmıyoruz. Servis tabağı boyutuna geldiği zaman yeterlidir benim için. Evet, ilk hamurumuzu açtık. Hemen kenara alıyoruz ve ikinci bezeye geçiyoruz. Hazırlamış olduğumuz 7 bezeyi de aynı büyüklükte açacağız. Şimdi en sonda bıraktığım en büyük bezeyi yapıyorum. Onu da diğer açtığımız hamurlardan daha büyük şekilde açacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi diğerlerinden biraz daha büyük açtık. Bu bizim için yeterlidir. Şimdi her tarafına tereyağı ve sıvı yağ karışımını sürüyorum. Sadece tereyağı veya sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağladığım hamurumun üzerine servis tabağı boyutunda açtığım hamurdan bir adet seriyorum. Ve onun da her tarafını yağlıyorum. Yağlama işlemi bittikten sonra üzerine çok olmasına gerek yok arkadaşlar. Az miktarda beyaz peynir ve kaşar peynir koyuyorum. Siz dilediğiniz iç harcını da koyabilirsiniz tabii ki. Peynirlerden sonra tekrar bir adet hamur kapatıyorum üzerine. Ve bu hamurumuzun da her tarafını yağlıyoruz. Buraya da tekrar peynirden ilave ediyoruz. Her katına koyacağımız için fazla peynir koymamıza gerek yok. Ve bu döngü son kata kadar devam ediyor arkadaşlar.
Şimdi son katını da ilave ettikten sonra yağ sürüyorum. Bu katına peynir koymuyorum arkadaşlar. Ve son kalan hamurumu da üzerine koyduktan sonra tekrar yağlıyorum. Şu şekilde göstereyim sizler için. Son hali bu. Şimdi kenar kısımlarını ortaya doğru kapatacağız. Evet, bütün kenarları ortaya getirdikten sonra arkadaşlar elinizle çekiştirebilirsiniz. Hiç problem değil. Gördüğünüz gibi ortada buluşturdum bütün kenarlarını. Yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisinin içerisine ters olarak birleşme kısmı alta gelecek şekilde yerleştirdim. Ve böreğimi elimle bastırarak açıyorum. Tepsinin boyutuna gelene kadar bastırabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi de böreğimize son olarak yumurta sarısı sürüyoruz. El açması böreklerde genelde yumurta sarısı sürülmüyor arkadaşlar. İçine sürdüğümüz yağdan arttıysa onu da sürebilirsiniz. Ama ben görüntü açısından daha güzel göründüğü için yumurta sarısı sürmeyi tercih ettim. İsteğe bağlı olarak tabii ki çatalla üzerine şeritler yapabilirsiniz. Ben yaptım ama piştikten sonra bu şeritleri pek göremedik. Çünkü çok bastırmadım arkadaşlar. Böreğinizi bu şekilde hazırladıktan sonra yumurta sarısı sürmeden difrize atıp dondurabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman üzerine yumurta sarısı sürerek hemen fırınlayıp pişirebilirsiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi böreğimizin son hali. Fırınımı önceden 165 dereceye ayarladım. Isındı. Şimdi böreğimi ısıttığım fırının içerisine veriyorum. Bu şekilde yaklaşık 25-30 dakika pişecektir. Tabii ki sizin fırın ısılarınıza göre dakika değişiklik gösterebilir. Evet, böreğimi fırından çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de kabardı. Üzerine bir örtü örtüyorum. Yumuşak kalması açısından bir 10 dakika bekletiyorum. Daha sonra servis yapacağım. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir börek tarifi paylaştım arkadaşlar. Yapım aşamaları oldukça pratik, tadı da oldukça lezzetli. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlarımdan tabii ki de yorumları bekliyorum. Elimden geldiği kadar da yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Son olarak böreğimin iç kısmını da sizler için gösteriyorum arkadaşlar. Bugünlük de bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki videomu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizler ve o güzel destekleriniz inanın benim için çok önemli. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.